Hatay'da polis ekipleri kazaların çoğunluğunu oluşturan motosiklet sürücülerine yönelik kask denetimi gerçekleştirdi. Kentte ekmek parasını motosiklet üzerinde kazanan kuryeler kaskın önemini vurgularken denetimden memnun kaldıklarını söylediler. Hatay Emniyet Müdürlüğü Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerinin kentte kazaların çoğunluğunu oluşturan motosiklet kazalarını önlemek için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Trafik polisi ekiplerince Antakya ilçesi Zülüflühan Mahallesi Mustafa Kemal Üniversitesi önünde motosiklet sürücülerine yönelik denetim yapıldı ve kask takmanın önemi dağıtılan broşürlerle ve sözlü olarak anlatıldı.
Baba elimi
Denetimlerde motosiklet araçların plakaları, muayeneleri ve sürücülerin kask kullanımına yönelik denetimleri gerçekleşti. Denetimler esnasında motosiklet sürücüleri kendilerine sorulan kask sizin için ne anlam ifade ediyor sorusuna cevap verdiler.
Kendi adıma çalışıyorum. Yani Antakya'dan her gün git gel yapıyorum. Genel olarak böyle.
Nasıl trafik, nasıl yoğunluk nasıl, sen e, bir motosikletçi olarak neler söylüyorsun?
Ya burası daha iyi. Aslına bakacaksan merkeze göre şu an buranın durumları daha iyi açılan, daha iyi olduğu için. Tabii trafik tehlikeli. Bir de motor için iki kat daha tehlikeli. Daha dikkatli olman gerekiyor. Çünkü insanlar yani senin canının önemi vermen için daha dikkat etmen gerekir bu konuda.
Peki kask senin için ne ifa anlam ifade ediyor?
Canını seviyorsan kaskı her zaman takmak zorundasın. Yani kaskın önemi aşırı fazla.
Peki polis ekipleri sana ne söyledi, ne hangi yerde bunlar, neler anlattı?
Gerekli şeyleri söyledi. Kartı verdi sağ olsun. Polislerimiz de gereken ne bilgi varsa verdiler. Yayalar için yol önemini söylediler. Yani sen bunlara uyuyoruz. Canını seviyorsanız kaskı takın.
Sürekli trafikteyim. Ee, kaskımız sürekli kafamızdadır. Ee, trafik kurallarına e, her türlü uymak istiyoruz, uyuyoruz. Allah razı olsun trafik polislerimizden, her gün denetleme yapıyorlar bize. Her gün denetleme olduğu için, ceza yememek için kaskımız sürekli kafamızda. Şu
Peki sana şunu soruyorum. Cezaevinin için mi, canın için mi kask?
canım için öncelikle tabii ki de. Tabii ki de bu trafik polisleri abimizin de tabii ki de burada bir çok büyük bir katkısı var. Bazen e, kafamız bunalıyor, çıkartmak istiyoruz. Trafik polisi abilerimiz bizim sağlığımızı düşündüğü için onu gördüklerimiz zaman tekrar da takıyoruz. Allah razı olsun trafik polisi abilerimizden de. Trafik kurallarına uyuyoruz. yüzde ellisi tabii ki de trafik polisleri abimizin sayesinde bu. Bazen çıkartmak istiyoruz, bunalıyoruz kaskımızdan. Tabii önümüzde ne çıkacak onu da bilmiyoruz. Kendilerinin sayesinde e, kazadan da kurtulmuş oluyoruz. Canımız da kendimize çok şükür sağlam bir şekilde ev, evimize Allah razı olsun gitmeyi de nasip ediyor abim. Çok teşekkür ederim.
Kask, kask senin için ne ifade ediyor?
Kask benim için hayat, e, hayatta kalma. Tabii ki de evde bekleyen benim iki çocuğum var. Bir tane de işim var. Onun için hayatta kalmak için e, kask benim için çok önemli bir şey trafik kuralları için.
Can sağlığımız için kaskımızı takıyoruz.
Tabii ki de, tabii ki de.
Önemli olan o. Cezadan ziyade kendimiz için.
Çok teşekkür ederim. Abilerimize de çok teşekkür ederim. Her gün uygulama yapıyorlar. Allah eksik etmesin.
Sağ ol reis.
Alışveriş yaptım, iş yerime doğru gidiyorum.
Motosikleti gündelik hayatta kullanıyor musunuz peki?
Evet, her gün kullanıyorum.
Peki abi neler söylüyorsun? Kaskın önemi nedir abi?
Kaskımız kaza halinde başımıza herhangi bir kaza bir şey gelmesin, kanamasın. Kendi can güvenliğimiz için takıyoruz.
Bu inşaat kaskına benzettik ama barete benzettik ama baret mi?
Hem öyle kullanıyoruz hem de motosiklet için kullanıyoruz bunu.
Kaza yaptın mı abi?
Yok, şimdiye kadar yapmadım. İnşallah bu saatten sonra da yapmam.
Günümün çoğunluğu motosiklet üstünde geçiyor. Daha çok motosiklet kullanıcısıyım. Bizim yollarda zor olsa da becermeye çalışıyoruz. Ulaşım için çok daha iyi. Ee, arabalarda çok sık e, trafikte sıkışmak yerine motosikletle çok rahat ilerleyebiliyoruz.
Abi peki kask senin için ne anlam, anlam ifade ediyor?
Can. Tek kelimeyle can.
Tek kelimeyle can.
Kask demek can demek. Mümkün olduğunca yolda ilerlerken araçların onları fark edici şekilde sürsünler.
Kask taksınlar.
Kask taksınlar. Araçların kendilerini fark edecek şekilde. Bu çok önemli bir detay. Çünkü çoğunlukla araçların fark etmeyeceği yerde ilerledikleri için çok çarpışma oluyor.
elli metre takip mesafesi.